Arkadaşlar merhaba. Bugün video çekiyoruz. <laughs> Böyle. Bir konuğumuz daha var ekstra.
Bak şurada görünen Hüsnü.
O da bu oyunun prosu Hüsnü.
<laughs>
Bu da Necati.
Bu da Kadir.
Aslında ben...
Abi! Arkadaşlar biz de bu oyunun nooblarındanız.
Tabi. Ne sandın?
Abi.
Başka ne olabilir ki yani?
Tamam.
Bu arada ben oyunun prosu değilim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Oyunun prosu değilim ama oyunu oynuyorum yani. Çok da bir şey
Lan.
Ha?
yapamadım. Dümdüz duvar yaptım o kadar. <laughs>
Ha çek.
Yani noob gibi bir şeyim ama azıcık pro azıcık noob. İkisi de.
Aa!
Kerem bu bir seri halinde olacak değil mi?
Evet. Abi ya. <laughs> Arkadaşlar noobluğumu görüyorsunuz. Püh be.
<laughs>
<laughs> Ya aslında telefonda çok daha kolay oynanıyor bu oyun.
Oğlum. Oğlum bu telefondaki sahtesi. Bu gerçek oyunu.
Yani biz pro...
Aga olmaz böyle.
Ay, çek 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 çek.
Su çek, su su.
Ya
<laughs>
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 Ya
Ya biz de...
Şanssızlık dibe vurmuş.
bari bir su çekseydin ya.
Hadi lan. <laughs>
Not gider oraya kadar lan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapamıyoruz bu işi.
Senin balsız şansın.
Arkadaşlar video buraya kadar da oynayamıyoruz. <laughs> O barrel güzel. Bir sürü şey çıkıyor fıçıdan, ben öyle biliyorum.
Ana demir var, demir, metal.
Vay.
Oo.
Oh,
Arkadaşlar, köpek balığı neyse.
oyunun bug'ını gördünüz mü?
Hayır.
Hayır. O demirin içinde şey vardı.
Sessiz ol.
İnsan, küçük bir insan.
Hayır bak sen spoiler verme. Tamam biz bilmiyoruz oyunu ama sen biliyorsun da spoiler verme bize.
Adamlara yazık.
Aynen adamlara yazık. Eğlenmiyorlar sonra. Ya böyle olmaz. Aykut biraz da sen oyna.
Ver sal. Sal prolumu gösteren bak bak. Bak.
Ha pro aynen.
<laughs>
Bak bak çuvalladı yine. <laughs> Zor oğlum. Kolay. Aa, öyle atarsan tabi.
Lan. <laughs>
<laughs>
Ya bari köpek balığını at.
Lan köpek alanı atınca bir şey olmuyor.
Öküz. Sal. Bekle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi noobes, noobes.
Bekle bekle bekle. Ay bir ya. Ay bir ya.
O yok yok yapamayacak.
Abi diyeceğime ay bir diyen koca herif ben.
Yapamayacak. O yüzden biz direkt şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Lan. Oo gel.
Oo. Ah.
Güzel. Lan bak buralarda yüzüyor hep.
Köpek balığını avlayamıyoruz değil mi?
Bazen de vuruyor ha. Köpek balığını hayır avlayabiliyorsun. Ama şu an daha gelişemedik. Bak bunları geliştireceğiz.
Oğlum gelişemedik değil, sen gelişemedin.
Oğlum nasıl? Oğlum bir şey diyeceğim.
<laughs>
Abi envanter şurada işte lan, boş yapma.
Abi nasıl? Nerede?
Bak şurada şeyler var ya hani.
Onu demiyorum ben.
Boş ver.
O yiyeyim mi lan? Yedim.
LMB ne ki?
Ya Kerem değil.
Arkadaşlar yabancı madde var.
Yabancı var.
Evet, yabancı madde giriyordu.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun adı da pro oyuncu.
Yok.
Aslında benim de videolarım var.
Oğlum adımı niye başka kişilere veriyorsun?
Aslında benim de videom var ama.
Bak arkadaşlar az önce tam 31 FPS alıyorduk. Onu belki zoomlamışımdır.
Yok arkadaşlar.
Evet, 29'a indi, 28'e.
Hadi. Ya bu kadar bal olmaz.
Oğlum bal, gerçekten ballıyız.
Aralarından geçiyor ya.
Ya bu, biriniz ballı, biriniz balsın yani. Balsız yani.
Oğlum bak.
Öyle öyle değişiyor.
Arkadaşlar ben bu çocuğu öldüreceğim şimdi.
Salın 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 sal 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 sal.
Bir dakika biri pudra oluyor, bir dakika biri noob oluyor.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim kanka, şunu bilmiyorsun.
Oo 31 oldu. <laughs> FPS 31.
Şunu bilmiyorsun büyük ihtimal. Hani boşa gitti ya.
Evet.
Sağ tıkla direkt geliyor.
Az önce yaptım ya.
Ama sen hep sol tıkla geri çekiyorsun.
Ben öyle yapmayı daha çok seviyorum. Bu arada sen bilmiyorsun.
Ben biliyorum IQ, sana anlattığıma göre.
Ya gördün oğlum benden işte.
Bence pro olduktan sonra bir tane şey alayım.
Öküz.
Köpek balığı.
Ya biz daha envanteri nasıl açılır onu bilmiyoruz.
Envanter nasıl açılıyor biliyor musun?
Crafting table. Onu diyorum ben. Arkadaşlar Minecraft'ta oynuyorum, o yüzden alışmış şeyim. Lan şey çeksene <laughs> direkt ya. Bir de bana diyor arkadaşlar. Ya ver şunu ver.
Ama oğlum bir şey söyleyeceğim ha.
Hı. Tamam sağ ol.
Bak sağ tık burada yaramıyor. Boşta diyorum ben. Demek ki sen bilmiyorsun.
Ya ben.
Hayır boşa attın ya, boşa attın. Eline bir şey gelmeyecek, direkt sağ tıka bas.
Ya arkadaşlar lan bir şey nasıl yapılıyor ya? Bir yerden açılıyor. Aa tap olabilir mi lan? IQ.
Yok. Bekle bekle ver. Ver. Tamam.
Ha tamam. Aa bir şey açılmıştı lan az önce.
Bekle bekle ver.
Sal bir sal sal. Hayır yapma. O değil zaten oğlum.
Bu oyunun en sonunda, bir de bu oyunun en sonunda çok sürpriz bir olay var.
Ya. Aa bak ısırıyor, bak ısırıyor ısırıyor.
Ne yapıyor lan bu?
Oraya kıracak. Ya git.
At, at, at ona, at.
Oğlum nasıl atacağım lan? Ben oyunu bilmiyorum ki. Lan.
Allah seni ne yapmasın lan.
Kırdı.
Evet bir şey yapmasın.
Güzel çuvalladık. Tap.
E'ye bas. Şuna.
Ya o değil oğlum.
Bak şurada.
Sıkıntılı mı ya?
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi ben?
Ya. CTRL. Alt.
<laughs>
Ya.
Al gel.
Her şeye hevesle bakın. Alt. Hop.
<laughs>
Olmayacak ya.
Ya.
Yok yok şöyle bak. Tekli bulayım. Al al.
Ben de Roblox oynayınca böyle.
Ya daha iyi oğlum. Bir sus lan. Şu oyunu çözmeye çalışıyoruz. Senden mi uğraşacağız? Ah. Ay, o bir şey. Abi bundan zaten kötü bu.
Ben de Roblox oynarken
Aa şey yapacağız. Simple bunlar değil ya.
şey oluyordu. Onun ismi ne, parkurları geçerken bu düğme bozuk mu diyordum.
Tabi ben öğrettim zaten.
<laughs> Yani. Bir de bütün oyunda proyum yani. Lamborghini'm var bir de araba oyununda.
Ya az önce pro değilim diyordun.
Araba oyununda proyum ama bazı oyunlarda da proyum.
Arkadaşlar sessiz ol da bir.
Kemik kırmada.
Şunu alacağım. Bakın. Proluğumu görün.
<laughs>
Proluğumu görün. Oğlum Allah aşkına.
Hayalinde görürsün o proluğu.
Oğlum biraz yukarı doğru kaydı.
Abi. Abi.
<laughs> Allah seni ne yapmasın.
Abi. Abi.
<laughs> Aferin öldün.
Abi. Of.
Gerçekten öldü bak şu an. Bak şu an öldü. Değil mi?
Ya geçme. Lan lan. Oy. Ay korkutuyor beni her seferinde. <laughs>
Saparında.
<laughs>
<laughs>
Ya çok komik oldu bu.
Hayret.
Ya kapıyı açmış. Ya mikrop kapıyı açmış ya.
Lan ne ara açmış lan? Kapı açıldı lan kendi kendine.
Hiç de ses gelmedi lan. Hiç de ses gelmedi.
Yabancı maddeler var ha.
Oha baksana şunun tipine be. Hayvan ya.
Hayvan ol hayvan.
Hayvan o hayvan ya. Haydi bakalım.
Hayvan öyle.
Oğlum bak ne yapacaksın biliyor musun?
Ha ne yapacağım?
Onu yakalamak istiyorsan bak bekle. Onu bak.
Ay.
Bak bak Kerem mesela şunu şöyle tutmayacaksın. Şöyle tutacaksın bak.
Ya sessiz ol, videodayım.
Bak yukarı doğru.
Ne oluyor? <laughs> Sen attın bir şey oldu ha. Kasma oldu. Senin helalliğin işte.
Lan tabii.
Bekle bekle bak.
Bu da hiçbir şey anlamıyor.
Ne yaptın? Nereye attın?
Çek onu gelir. İnşa inş canım lan.
<laughs> Nubluklarını görüyorsunuz. Bak şimdi nasıl geliyor.
Onu yukarı doğru yap biraz ha.
Nasıl geldi gördünüz mü?
Geldi.
<laughs>
Onu alırım. Onu almak için her şeyi yaparım. <laughs>
Sus. Allah seni ne yapmasın Kerem ya.
Abi. <laughs> Ağlamak istiyorum.
Kaç.
Anladım abi.
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oha! Orada bir yer var lan.
What?
Oğlum biz online server'a mı girdik? Gidek mi?
Evet. Gitmek. Oğlum.
Gidek. Bence gidek.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Biz online solda.
Hızlı hızlı. Allah hızlı hızlı gidek. Hızlı hızlı gidek. İnşallah gidek.
Ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Köpek balığı seni ısırıp kaçıyor, sen onun peşinden gidiyorsun.
<laughs>
Peşinden mi gidiyorum?
Evet şu an altında senin.
Evet. Ah.
Harbi altındayım.
Oh my god. Arkadaşlar ölmedik.
What?
Like atın, ölmedik.
Like atın.
Ama şimdi öleceğiz.
Ölmedik.
Şuraya gidelim de öl güzel o.
<laughs>
Abi gelme. Gelme abi.
Ölürsek like atma.
Hadi geliyor hadi.
Sus sus.
Hadi hadi.
Canımız doldu bu arada biraz.
Uy.
Bence
Oyunda güzel geliştik.
bu videoya 200 abone gelsin.
Arkadaşlar şimdi hemen söyleyeyim.
Ne oluyor lan?
Oha lan.
Lan?
Ya seni kaldıramadı. Ay senin
Arkadaşlar şimdi hemen söyleyeyim. Oyunda pro olmak için yanınızdaki hemen yere gidip oradaki kutuyu açacaksınız. Bu kadar prosunuz.
Arkadaşlar PES oyun bitti gördüğünüz gibi.
ya ama neyse ya 200 like atın gene.
200 like ne IQ?
200 like ne oğlum?
<laughs> Yeni bir abone olun.
200 like hiçbir şey arkadaşlar, en az 1 milyon like alıyor.
Tam o zaman 1 milyon like olsunlar.
Oğlum evet.
Ne yapayım? 2000'de olursunuz yani.
Ana yeni ada. <laughs>
Bu ne oğlum? Olmuyor. Arkadaşlar daha Aykut videoyu bitirerek çok uzun oldu diyor ama yani daha bu birinci bölümü de o kadar kısa olmamalı.
Ama oğlum editlenmesi zor oluyor sonra.
Bu bir seri yani. Abi sen editlersin, sıkıntı yok abi, devam ki.
Hayır, bitirek.
Biz yapmayacağız ki, Kuzey'le biz oturacağız. Aykut editleyecek bunu. O yüzden biz rahatız. Lan!
Al, rahatsın. Bak rahatsın. Al.
Aga
Bak rahatsın.
Rahatsız.
ona kafa tutuyorum. Gel lan buraya.
Rahatsız.
Keko gel.
Keko öldür, öldür Keko.
Ve böyle de video biter arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Basit.
Bir dahaki bölümü için sadece bir like atmayı unutmayın.
Bu arada şey yap.
Ne var lan?
Bir dakika kaydedelim de.
Evet.
World save, tamam.
Kerem kaç like istiyorsun?
Arkadaşlar lan yapma Eki.
Bak bu gözlük hatırına bak. Sadece bu gözlük hatırına kaç like istiyorsun?
Arkadaşlar bu videoya bir 40 like.
Tamam, bye.
40 like yeterli.
Kuzey için de 50 like hadi.
Benim için de like toplamda kaç oluyor?
Hayır lan abartma. Senin için like yok.
140 oluyor.
Benim bu arada kanal
Hayır hayır reklam yok. Buraları sansürle.
Reklam yok, reklam yok. Banlarım seni.
Sansürle oraları.
<laughs> Banlarım, hadi bye.